Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Hocam. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Biliyorsun ki pazartesi günü yeni epiklerimiz geliyor. Baba gördüğünüz gibi kadromuzda da yeni epikler var. Kadromuz demişim, özür dilerim. Kadro kimin hocam? Remzi abinin. Remzi abicim buradan sana teşekkür ederim. Baba adam aldı, denemesini menemesini aldı. Ben de direkt tak hesabı çaldım baba. Top açılımı yapacaktım dedim. Ne yapacağım? Çıkartan çıkarmış. Alak dedim. Baba bu hafta yani bugün oyunumuza Beckenbauer, Klaus ve Ç eklendi. Yani oyun tarzları... O ekran gelir misin? Baba Beckenbauer'ın oyun tarzı 1.81 orkestra şefi. Hem defans hem defans ortası oynuyor. İlerisi yok. Yani özellikleri defans ortası, pası çok güzel. 91-86. Kafası düşük. Defans farkında 97, 96, 93, 95. Hızı var. Hızlı bir stoper. Güzel. Yani onun tezinde orkestra şefi işte. Yanına bir tane ön libero Vieira gibi bir dost olması. Baba Klaus Erguhenta mıdır nedir işte. İlk defa eklendi oyunumuza. 1.82 boyunda. 28 yaşında baba gelmiş. Babacım pası 80-80. Kafası yok. 83. Abi defans farkında 100. İkili mücadele 101. Agresif 99. Katılım 99. 10 numara bak, her şey orada 10 numara. Hız 81-77 idare eder ama senin boyun kısa, senin hızlı olman lazım. Bir tık orada sanki bir Konami'nin bir ipneliği var gibi. Hocam bu arada saat sabah 7.30. Kafa güzel. Kusura bakmayın. Kusurumuza bakmayın. Özür dilerim. Bir yanlış bir şey olursa yani özür dilerim. Kral kusura bakma. Baba Ç'ye geldik. 1.96 boyunda 30 yaşındaki haline getirdi. Bu sefer yine kaslı haline getirmişler. Babacım farkındalık 101. Yakalama 91, savuşturma 87, refleks 96, uzanma 93, 10 numara. Zıplaması da 86, şut gücü 75. Yalandan da şut gücünü kattık. Baba o zaman fazla boş yapmayalım. Bu arada bak şu videoyu beğen, like at, kanala abone ol. Akşam da yayındayız. Bak her akşam yayındayız. Kick'te yayında takip etmeyi unutma. Aşağıdaki linkten gelebilirsin. Arada challenge yapıyoruz. RK YouTube'la ligi maçları falan filan her şey var. O yüzden Kick'te takip etmeyi unutma. Maçımıza geçelim. Baba geldik. Kadromuza bir bakalım. Formla. Beckham yukarı çapraz. Klaus, Hanklı falan diyoruz. Bu ileri attığımız çok güzel. Rakibe bakalım. Kral sabah 7.30'da bu ne? Hard class manyağı mısın? Bu diziliş ne ya? David Villa GF yapmış. Yani tamam en marjinal sene dostlar tamam orta sahasının 3'ü de pasör. Defans hattı güzel. Açıkta oynuyor bu dizilişte. Garip bir çar. Sorgulamayacağım neyse. Baba siz üçünüz size diyorum. Tek de maçı kazanalım. Güzel oynayayım. Ben de gideyim. Editte beni zorlaştırmayın. Kafam zaten yorgunum. Yapmayın. Sizleri seviyorum. Neyse hocam ben bunları yalvardım. Hemen maçımıza geçelim. Geldik hocam. Bismillah dedik. Baba hızlı. Uf oyun ne okuyor lan? Ananı geçtim o cidden. Ha. Oyun şu an o kadar hızlı akıyor ki ben sanki bu oyunu ilk defa oynuyorum gibi. Normalde akmaz bu kadar. Baba Klaus güzel indirdin kardeşim. Şuraya ver. Aga bu hız ne? Oğlum sabah saatlerinde bu oyun cidden çıtır gibi ama. Vallahi billahi ya. Şimdi her saatte böyle olsa var ya oyunun tadı yenmez. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Neyse hocam Beckenbauer güzel pasını verdi. Kaç çok erken mi davrandık? Bir tık bir tık. Beckenbauer çok ileri. Ne ara geldin oğlum buraya? Az önce defansta top almadın mı sen? Kral bir şey değil mi? Şu an oyun çok hızlı. Ben ayak yetiştiremiyorum. Ayak yetiştiremiyorum lan. Yetişemiyorum. Hop. Hop. He, oraya atacağım belliydi zaten Tolga. Dümdüz sürseydin oradan giden topu aynı bunun gibi. Sonra şuradan şuraya.
Vurulduk. Vurulduk. Neyse hocam Van Dijk baba. Sakince Klaus'u indirdin. Helal. Çok iyisiniz be. Baba defansa döner misin? Helalsin Van Dijk. Verdin oğlum. Şurada kaçan bir Carlos'u gördük. Carlos en arkaya doğru. Yani olmadı. Abi Beckenbauer çok ileride kalıyor lan. Ne yapıyorsun oğlum? Kral defansa dön, gözünü seveyim. Helalsin Klaus. Yani sen defans yapmazsan biz ne yapacağız? Oo, paslarda bir tık ileride hatta sıkıntımız var. Çözeceğiz, çözeceğiz. İleri hattı da düzelteceğiz. Kim lan o soldaki? Van Dijk. Kanka dik. Ben bu açıyı bilirim. Orada Van Dijk orada bir sürdü mürdüyse orada bir mallık vardır. Babacım. Messi. Pirlo. Verdi hocam David Villa'ya doğru. Vieira kestik önünü. Uf, götünü yaktı. Beckenbauer indirdi. Sen de dur. Şuraya verdik. Şuradan şöyle verip bir daha versek mesela. Sonra hafif önüne kaldırıp aşağı bak işte. Hakkımızı da vereceksin yani. Neyse. Babacığım. Baba Beckenbauer'imizi çektik. Üf, helal lan kral. Patrick Vieira ver kardeşim. Ya ben sıkıldım bir gol atsam böyle. Bozar mı seni? Bozar mı? Beckenbauer miydi asist yapan? Tam hatırlamıyorum. Kafa güzel tabii. Ve kim? Yok abi Beckenbauer'le alakası yok. Çok ileride ama. Onu bir durdurmamız lazım. Babacım. Rume. <laughs> Klaus'u çektik hocam geri. Helalsin kardeşim, verdin.
There will be 1 minute.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Çek baba. Baba var ya sen oyunun en iyi kalecisinden biri. Ben de 103'üm var. Memnunum. 105 açasım yok. Baba 3 şut 2 kaleyi bulan. Şimdi şöyle bir şey var mı? Bireysel talimat vermiş midir Remzi abi? Allah geçerli mi? Vermem. Vermişti, ben de vereceğim. Baba çok ileride. Yani bu adam orkestra şefi olduğu için hani Pirlo'yu bilirsiniz. Pirlo sanırım orkestra şefiydi. Şutör, pasör, masör her şey var. İleri gidip geliyor. Bu adamların biraz daha defansif hali. Şut yok, defansı var. Defansif ileri gitmesi daha saçma bence. Çünkü Pirlo'ya göre şut falan daha zayıf. O yüzden defansa durması hem bizim açımızdan hem de şu golü yemememiz açısından çok güzel. Dik hocam. Aman diyeyim. Suratında patladı, çok güzel oldu. Beckenbauer defansif vermemize rağmen öne gidiyorsa bu ibne hücum yapmak istiyor. Neyse. Şu köşeye pasları var ya, yapıyorum ya. Şuraya verdik hocam. Şöyle bir daha verdik. Şu ana kadar atak yemedik. Mbappe. Mbappe. O kayarsan sana kayarım ha. Remzi abinin hesabı alamıyor, oynayalım mı? Yoksa hesap mı? Şaka şaka. Abi 10 numara. Şu ana kadar bak saatin 7.30'unda Mbappe 2 gol attırmışım. Defansım desen şöyle bir ayak onu nasıl koydun? Ayağını koyuyor. Şuradan dönüyor. Yemin ederim şu an var ya, beni bırak ben klasman X 100'e girerim. Vallahi şu an oyun oğlum helal lan Beckenbauer. Öyle bir güzel akıyor ki. Böyle akma yok. Saatin 7.30'u zaten milletin kafa güzel. Akıyor oyun ama.
Baba Beckham Mayer güzel kaldırdı. İstediğimiz yere gitmedi. Abi adama defansif verdim. Eceli oldu. Onun oş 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 oş. Oğlum geçseydi var ya. Helal bir yere. Neyse bir Mbappe hat-trick gelmedi. Çok şey düşünmüştüm, olmadı. Neyse hocam. Vur kardeşim, vur vur vur. Şunun akan oyunu da durdurak.
Match number 71,898.
Baba Vieira. Baba Van Dijk helal. Sen verdin oğlum. Sen verdin. Sen ne verdin? 10 numarasın hocam. Baba. Bak kapı. Trivela köşe. Trivela köşe. Zınk. Şu ana kadar hepsi benden iyi oynadı. <laughs> Remzi abinin videoyu da izledim ben. Yani Remzi abinin yayında da gördüm. Bir tane ipne var, onu ben söylerim sonrasında. Şimdi hocam. Baba sen gel. Owen sen gel. Baba kim oynatsak ya? Ya beklesene ya. Ne bunları alıyoruz? Bekle ya. Şunu yapak <laughs> amına. Zevkini alak. Haksız mıyım beyler? Zevkini almayak mı? Ah, sen de geç şöyle. Tamam. Neredesin kral? Gel buraya. Owen çık kral. Sen gel kral. Beckham sen dostlar tam şu tarafta takıl. Tamam mı kral? 10 numara. Kolleri de şöyle şöyle yaptık mı? Bireysel talimatları verebiliyor muyuz bu yerde? Tamam, kontrol edip 10 numara. Birazcık da hiç zorlanmaya da gerek yok. Rakibi zaten 2 tane atmış. Biraz da şöyle deneyelim. Her türlüsünü deneyeceğiz. Buradaki beyin var ya. Şu an saat <laughs> her şeyi düşünüyor olabilir hocam.
Substitution for Turkey. Number 24, Nedved.
Baba. 6 pası yaptık.
Number 9,
Şu pasta garanti gol atmaktan da sıkıldım yani.
Number 8, Platini.
Kim rezil olduk.
Number Mbappe.
Beckham Mayer güzel çalım. Ya. Hocam Beckham Mayer'imizi defansa çeksek. Şöyle ayak koysak mesela.
20, Erling
Baba. Carlos sendeyiz kral. Ye o Carlos. Onu ye. Onu yedin. Onu yedin. Onu yedin.
Number 13, Jan Koller.
Hayır. Klaus helalsin kardeşim. Adam yönetilince iyi gidiyormuş. Babacım Costa Curta gel buraya. Şu ana kadar Klaus'u beğendim. Ama işte onda da bir ipnelik var hocam. Ben biliyorum bu ipneliği, siz rahat olun. Baba ver. Şuraya verdik. Klaus. Dakika bir ipneliği yapmasaydım bari. Hayır. Carlos. Oğlum ben defans master mıyım? Neyim ben amına? Baba Haaland ve Kamayer. Öngörülü pas mısın yoksa? Gel kral, gel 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 gel. Geçti. Elini kaldırdı. Ya ibine. Buradan Figo'ya sesleneyim. Kral ben sağ ayağıyla neden sola döndüm mesela? Oradan sağsan koller bomboştu. Beckham Helal olsun kardeşim.
Abi şu paslar yemin ediyorum her gün aksa keşke. Her gün aksa keşke. Her gün aksa ya. Şu akış var ya. Şu. Beyler beni dinleyin. Sabaha kadar uyuyun mu? Ne yapıyorsunuz? Sabahın 7'sinde 7.30'unda kalkın oyuna bir kere girin. Vallahi bak gençleşiyorsunuz ya. Diyorsunuz ki lan benim eziyet çektim oyun bu mu ya? Lan bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Baba paslara bak. Of of. Koller girdim mi abi? Rovaşita bile çekebilirim. Koller uykulu yeni kalkmış. <laughs> Oğlum geri zekalı mı? Bomboş kale nasıl atamadın lan? Lan 10, 30 metre kale. Başta diyorum kafadan atıyorum hemen kalenin şu an kaç metre olduğunu unuttum. Önünde zaten bomboş bir seç. Baba.
There will be 5 minutes added time.
Koller. Adamı sevdi. Gerek yoktu bence Koller. Shinji Kagawa. Hocam alayım ben onu. Uf. Beckham'ın da pas türü değişmiş ama Beckham normalde böyle paslar hep ayak içi ayak içi kuvvetli deniyor. Kasmayınca böyle özellikleri varmış arkadaşlar, yeni öğrendim. Tamam bu sefer attı attı. Ağzımı bir seveceğim var ya, böyle vuracağım ağzımı keseceğim ya. Ne ağız var bende. Diri öldürtür ya. Diri öldürtür mü? Diriyi öldürtür. Canlıyı öldürür. Heh, şimdi oldu. Baba 10 numara bak. Tek de maçımız. Hepsinden memnunum. 10 numara. Herhangi bir ipneliklerini görmedim bana karşı.
Please turn your attention to the screen for information.
Remzi abi biraz yamuklukları oldu. Bana yapmadılar. Allah razı olsun. Remzi abinin hesapta bana yamuk yapmadığınız için. Herhalde misafir olduğum için. Remzi abi bak artı 14'te verdim. Teşekkür edersin sonra. Baba gelelim gelelim gelelim. Klasik oyuncu yorumlama. Şeyim var. Şey zaten 103 şeyim varsa bence 105'e gerek yok. Eğer kolektif güç için kaleci lazımsa açabilirsin. Onun harici Schmeichel'ın falan varsa gerek yok. Zaten oyunun en iyi kalecilerden biri de Schmeichel. Şey de yanına şey olur. Ne deniyordu lan onu unuttum. Ya bir şey oluyordu ya. Ondan işte anladın kral. Yanına ek takviye. Şu an takviye diyeceğim. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Klaus'a gelirsek baba ben bu Klaus'un ipneliklerini biliyorum. 4 maç. Remzi abi yamuk yaptı. Patladı. Biliyorum bunu nasıl oynadı. Kötü oynadı. Top açılımını eğer Klaus için yapacaksınız yapmayın. Ben neyi oynadığına bakmayın. Bir maç oynadı, diğer maç patladı. Hem de rakip biraz ataklarda vasattı. Çoğunlukla önüne ben geçirdim. O haberiniz olsun ya. Onun haberini vereyim. Vasat bir topçu. Bunun için top açacaklar varsa açmaya gerek yok. Bu hayranı da olacağını sanmıyorum. Varsa da Allah yardımcınız olsun. Bu oyunu açmayın sakın. Bana yamuk yapmadın. Teşekkür ederim ama abime yaptığın yamuğu da unutmadım. Kahpe seni. Baba ve Kamayer'e gelirsek. Orkestra şefini gördüğünde çok ileri gitti. Bir anda geri de geldi ama bir anda da ileri gitti. Yani tek toz oynamaz. Haberiniz olsun. Tek tosta paslatır. Bu oyunun tarzı Pirlo gibi düşünebiliriz.
Pirlo'nun şutsuz hali. Pirlo da en azından şutla ileri giderse bir şeyler ama bunda pas yok mesela. Defansif özellikleri çok iyi. Bunun geride durmasını sağlamanız lazım. O yüzden defansif ya da çakılı kalma veriliyorsa çakılı kalma verip bunu defansif tutmanız lazım. Yoksa bu çok ileri kaçıyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Haberiniz olsun. Tek başına oynar mı? Oynamaz. Yanına bir adam verirsen gördüm maçı. Bir anda ileri gitti. VR bir şeyler yaptı. 10 numara oynadı yani kısaca. Dediğim gibi bu oyuncular Beckenbauer açmak istiyorsan yanına bir dost takviyesi açabilirsin. Şeyin varsa 103 şeyin varsa açmaya gerek yok ya da 105 Michael Klose için de açılmaz. Yani tek iş yapar bana göre. Ya Cech de çok iyi yani olmayanlar için 10 numara açabilirsin. Cech ile Beckenbauer'ın yoksa aç. Zaten Beckenbauer kimse de yok. Açılır. Varsa açma diyorum. Paran cebinde kalsın. Boş ver. Neyse hocam videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı. Akşam Kick'teki yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Kendinize yakın. Bay bay.